Dair yayınımıza avukat, hukukçu Sayın Cüneyd Altıparmak bağlanıyor. Sayın Altıparmak,
Merhabalar, yayınlar. Öncelikle geçmiş olsun. Başta AK Parti olmak üzere tüm siyaset camiasına geçmiş olsun diye dileklerimi iletiyorum.
çok teşekkür ediyoruz. Sizin konunuzla ilgili olduğu için öncelikle size yöneltmek istiyorum. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç biliyorsunuz açıklamasında Küçükçekmece Başsavcılığı tarafından bir adli soruşturmanın başlatıldığını söyledi. Bundan sonra süreç nasıl ilerler?
Tabii biliyorsunuz bu yapısı itibariyle bu tip eylemler derhal soruşturulması gereken ve derhal bir biçimde polisin veya işte adli makamların bir biçimde derhal olaya hareket etmesi gereken durumlardan. Gördüğümüz kadarıyla olayla ilgili idari ve adli makamların bir şekilde harekete geçtiğini görüyoruz. Tabii sonuç katmanlı, çok katmanlı. Burada çeşitli ihtimalleri konuşabiliriz. Burada bir kişisel husumet tutalım bir siyasi faaliyetin engellenmesine gidebilecek düzeyde, hatta işin içerisinde terör irtibat ve iltisakıyla beraber bu saiklerin de girebileceği bir süreç, bir YKZ'den bahsedebiliriz. Ama burada süreç kabaca şöyle işleyecek. İlk önce bu konuya ilişkin veriler ve bulgular toplanacak ve potansiyel failler bir biçimde gözaltı kararıyla beraber belki belirli operasyonlarla biz bu kişilerin alındığını göreceğiz ve bunlarla bağlantısı olan kişilerin bir biçimde değerlendirilmesi sonucunda önümüze bir tablo çıkacak. Burada bu işi azmettirenlerin, bu işin gerçek faillerinin ve bu kişinin, bu işin kime karşı yapıldığı, hangi amaçla yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Ama şu aşamada baktığımız zaman bir siyasi kimlikli bir kişiye bir siyasi faaliyetini yaparken bir şekilde müdahale edilmiş ve suç bu zaviyede işlenmiş, bu aşamada işlenmiş. Dolayısıyla ister istemez ortada biz bir siyasi saikle işlenmiş olma ihtimalini bir hukukçu olarak ilk elden, ilk gözlemden daha yüksek oranda değerlendiririz.
Söylediğiniz gibi farklı ihtimaller söz konusu. İstanbul'da son zamanlarda ard arda gelen birçok terör saldırısı oldu. Az önceki konuklarımızla da birlikte bunlarla ilişkili olup olamayacağına değindik. Fakat bu bir terör saldırısıysa bunun cezai yaptırımı nasıldır, ne oluyor?
Tabii bu bir terör saikiyle hareket edilmişse biliyorsunuz bizde Türk Ceza Kanunu'nda bu konuyla ilgili eylemler düzenlenmiş. Bunların en aşağı cezası 8 yıldan başlıyor. Bunun 24 yıla kadar gittiğini, hatta daha bazı zaman daha yüksek cezalar alındığını. Çünkü biliyorsunuz ortada bir adam öldürme durumu da söz konusu. Haberlerden takip edebildiğimiz kadarıyla öldürme suçunun başlı başına cezası zaten bir kişinin müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasına kadar yol açabilen bir süreci işaret eder. Ayrıyeten eylem bir siyasi faaliyetin bir biçimde yapılmasını engellemeye dönükse bu da ayrıyeten hem terör suçu bağlamında hem TCK bağlamında hem ayrı suç veya suçun bir başka unsuru olarak veya ağırlatıcı neden olarak karşımıza çıkar. Ve bu tablo aydınlatılmadan, bu tablo ortaya net bir şekilde konulmadan Konuyla ilgili alınacak cezalar ve verilecek suçları da çok tahmin etmek mümkün değil. Ama terör saikiyle yapılmışsa, özellikle siyasi amaçla yapılmışsa bunun cezası normal bir adi vakadan, basit bir vakadan daha fazla bir cezayı öngörür. Ama ortada bir adam öldürme durumu olduğunu görüyoruz biz. Burada bir ölüm varsa ölümün de biliyorsunuz Türk Ceza Kanunu 81. maddeye göre en azından <clears throat> müebbet hapis cezasıyla cezalandırılması söz konusu olacaktır. Dediğim gibi konu girift bir konu ve bilgiler, bulgular bir şekilde netleşmiş değil. Ama ortada net bir şekilde şunu görüyoruz. Benim gözlemleyebildiğim kadar, yayına bağlanıncaya kadar izlediklerimden şunu görüyorum ben. Bir siyasi faaliyet çerçevesinde bir siyasi faaliyet yürütülürken yapılıyor. Yaralama var, adam öldürme durumu var. Bunların tamamı suçun ve eylemin aslında basit bir mahiyetten ayrıldığını, ağır bir boyuta geçtiğini gösteriyor.
Yakın tarihte gerçekleşen farklı saldırılarda faillerin aynı gün içerisinde yakalandığını genelde ekranlara hep getirdik. Bugün şu anda bu faillerin yakalanması için de geniş çaplı çalışmalar başlatıldı. Bunu İçişleri Bakanımız da aynı şekilde duyurmuştu. Peki yakalandıktan sonra emniyette götürülüyorlar ve hukuki süreç ondan sonra mı başlıyor, yoksa hukuk bunun çok daha öncesinde mi başlar? Neler söylersiniz?
Tabii olay anından itibaren aslında hukuki süreç başladı. Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre ortada bir suç işlendiğini gören savcılar otomatikman harekete geçer. Sanırım bu olayda da bir savcıdan değil birkaç savcıdan bahsediyoruz. Çünkü olayın girift ve bir biçimde birbiriyle irtibatlı olabilecek durumunun da söz konusu olduğunu görmek gerekiyor. Şunu anlatmak istiyorum ben aslında. Yani biz burada basit bir olay gibi görebiliriz ama bunun arkasında HTS kayıtları veya telefondaki herhangi bir mesajlaşma veya bir biçimde bir tarihte yapılan bir buluşmanın ortaya çıkmasıyla beraber bu işi yaptıranın bir örgüt üyesi veya bir örgütün işini taşere eden birilerinin olduğu da karşımıza çıkabilir. Ama bunların tamamı da karşımıza çıkmayıp olay sadece kişisel bir husumetmiş gibi de görünüm arz edebilir. Ama ne olursa olsun bu olayın siyasi faaliyet çerçevesinde yapılmış olması ciddi bir sorun. Şimdi bu gözaltı işlemleri başlayacak. Gözaltı işlemleri de suçun mahiyeti ve vasfı itibariyle ve toplu bir suç olması durumu gözetilerek gözaltı süresinin 4 güne kadar uzatılması mümkün ceza muhakemesinde. 4 gün içerisinde gerek kolluk gerekse <clears throat> savcılık makamı gerekli araştırmaları yapacak. Buradaki değerlendirmelere göre ilgilileri tutuklamaya sevk edecek veya adli kontrolle salıverilmelerini talep edecek. Kuvvetle muhtemel biz tutuklama göreceğiz çünkü suçun mahiyeti CMK 100 bağlamında, Ceza Muhakemesi Kanunu 100 bağlamında tutuklamayı gerektiren bir adam öldürme eylemiyle karşı karşıyayız. Ve tutuklama süresince de biz savcılığın delil araştırdığını ve araştırdığı deliller sonucunda hazırladığı iddianameyle bir dava açtığını göreceğiz. Ve bütün mesele aslında iddianamenin hazırlanması ve iddianamenin ortaya çıkmasıyla netleşecek. Orada olayın örgüsü, gerçeklerin ne olduğu ve bu konuya ilişkin delaleti, bütün delilleri hep birlikte orada göreceğiz. Ama ilk etapta baktığımızda burada 4 günlük bir gözaltı süresi ve muhtemelen bir tutuklamaya sevk ve sonrasında da tutuklama süreci bizi bekliyor. Ardından gene soruşturma derinleştirilerek devam edilecek. Bir konuyu da belirtmek istiyorum. Siyasi olsun veya olmasın, terör bağlamında olsun veya olmasın. Türkiye'de son 15-20 yılda bu tip olayların aydınlatılma hızı da, kamuoyuna bildirilme hızı da ve günün sonunda bu konuyla ilgili yapılan yargılamalarda alınan cezaların boyutu da ciddi anlamda önemli bir mesafe kat etti. Bu da Türkiye'de bu tip bağlamda suçlulukla mücadele anlamında atılan en önemli adımlardan birisi. Bunun benzerini biz hatırlayalım.
Evet.
Cemevine yapılan baskında görmüştük. Fatih Camii'nde bir imama yapılan saldırıda görmüştük. Bunlar aslında birbiriyle türev eylemlerdir. Sebebi de şudur. Bunlar toplumda hemen anında infial uyandırabilecek durumlar.
Sayın Altıparmak, şimdi bir araya giriyorum çok kısa. Konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bunu aktaralım ve ardından devam edelim. AK Parti'mizin ve Cumhur İttifakımızın Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışmaları sırasında gerçekleştirilen silahlı saldırıyı lanetliyor. Geniş kapsamlı tahkikat derhal başlatılmıştır. Seçim sürecinin sağlıklı ve demokrasimize yakışır bir şekilde ilerlemesini hazmedemeyen kimselerin süreci zehirleme çabalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Demokrasimize, birliğimize, beraberliğimize kasteden hiçbir saldırı amacına ulaşamayacaktır, dedi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bugün Küçükçekmece'de Cumhur İttifakı İlçe Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışmaları sırasında gerçekleşen silahlı saldırıyla ilgili sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Ekranlarınıza getiriyoruz bu açıklamayı. Tekrar ediyoruz kendisinin açıklamasını. AK Parti'mizin ve Cumhur İttifakımızın Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışmaları sırasında gerçekleştirilen silahlı saldırıyı lanetliyor. Ağır yaralanan vatandaşımıza acil şifalar diliyorum. Saldırıya ilişkin geniş kapsamlı tahkikat derhal başlatılmıştır. Seçim sürecinin sağlıklı ve demokrasimize yakışır bir şekilde ilerlemesini hazmedemeyen kimselerin süreci zehirleme çabalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Demokrasimize, birliğimize, beraberliğimize kasteden hiçbir saldırı amacına ulaşamayacaktır, dedi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün yaşanan bu silahlı saldırıyla ilgili bu açıklamalarda bulundu. Şimdi avukat Cüneyd Altıparmak'la bugünü konuşmaya devam ediyoruz. Sayın Altıparmak, size yeni bir soru yöneltmek istiyorum. Görüntüleri siz de izlemişsinizdir. Saldırganlar bir araçla birlikte geliyorlar ve bir kişi camdan dışarı çıkarak, biliyorsunuz aracın camından dışarı çıkarak uzun namlulu bir silahla saldırıda bulunuyor. Şimdi burada bakarsak elbette aracı kullanan bir kişi var.
Saldırıyı gerçekleştiren bir kişi var. Bir de tabancayla ateş edildiği bilgisi aldık. Yani bu aslında bir toplu bir çalışma. Yani bunun bir kişiyle yapılması, suçun tek kişiyle işlenmesi ya da grup halinde işlenmesi, sizce bunun ardında bir örgüt olduğunu ya da suçun mahiyetini bu anlamda değiştirip değiştirmeyeceğini söyleyebilir miyiz?
Tabii burada bir organizasyon olduğu belli. Hatta daha öncesinde bir planlama söz konusu da olabilir. Burada kullanılan silahın türü ve silahın atış biçimi de biliyorsunuz. Olası bir başka ölümü de tetikleyebilecek biçimde davranmışsa fail, biz burada sorumluluğunu daha farklı değerlendiririz. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama da aslında bu anlamda önemli. Her ne olursa olsun, içeri bir örgüt bağlantısı olsun veya bir kişinin kişisel husumeti olsun, ama bu tamamıyla seçim sürecinde, seçim arefesinde yapılıyor olması aslında demokrasiye yönelmiş, demokratik davranış biçimlerimizi engellemeye dönük bir adım olarak da belirebilir. Ama ben görüntülerden gördüğüm kadarıyla bu daha önceden planlanmış bir takibin sonucu ve bir organizasyon olduğunu görüyoruz. Ama bu organizasyon gerisinde neleri getirebilir? Biz bugün burada şu konuyu değerlendirebiliriz. Basit bir olay gibi gözükebilir ama bir yıl sonra, 5 ay sonra aslında bu olayın da bir <clears throat> örgüt faaliyeti çerçevesinde veya bir biçimde seçimleri manipüle etme amaçlı davranış biçimine dönüştüğünü veya bu amaçla suç işlendiğini de değerlendirebiliriz. Ceza dosyaları öyle bir anda bakılınca veya bir anda delillerin değerlendirilmesiyle ortaya çıkmaz. Derinlemesine bir değerlendirme olacak. Nitekim Sayın Bakanların da yaptığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı yaptığı açıklama bu anlamda önemli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yaptığı açıklama gerçekten ciddi anlamda olayın mahiyetini de ortaya koyması açısından önemli. Yani ne olursa olsun burada bir demokrasiye atılmış bir, sıkılmış bir kurşun var. Seçimlere dönük yapılmış bir eylem olduğu açık ve net bir biçimde görünüyor. Çünkü o kişi siyasi faaliyetlerini göstermek üzere bir dernek ziyaretinde, biliyorsunuz artık aday adayları, adaylar siyasi faaliyetler çerçevesinde bir takım ziyaretler yapıyorlar. Kendilerinin takip edildiğini ve bu takibin sonunda daha fazla kişinin ölebileceği yüksek güçteki bir silahla da atış yapıldığını görüyoruz. Bunlar hem dosyayı değerlendirme hem de bir hukukçu olarak ilk elde edeceğimiz gözlemler açısından önemli.
Evet, bir değil birkaç kişinin aslında yaptığı bir saldırı söz konusu. Faillerin bulunması için şu an çalışmalar başlatılmış durumda. Cumhurbaşkanımız da bununla ilgili geniş bir tahkikat başlatıldığını belirtti. Şimdi burada bir sürü öğe var aslında baktığımızda. Konunun Küçükçekmece'de gerçekleşmesi, konunun Cumhur İttifakı adayı tarafından gerçekleşmesi, Aziz Yeniay özelinde gerçekleşmesi ve tam da seçimlere giderken seçim çalışması sırasında gerçekleşmesi gibi farklı öğeler söz konusu. Bu da biraz siyasi dediğiniz gibi faaliyetle ilgili bir saldırı olduğunu az önce yorumladığınız sözü söylediniz. Eğer gerçekten bu bir terör saldırısı ve siyaset burada hedefse sizce buradaki bunu yapan kişiler neyi hedefliyor?
Tabii burada <clears throat> olgulara, bu tip meselelere bir zincirin tek halkası üzerinden bakamayız. Bunlar birbirine bağlı meseleler. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına gitmeden önce ben biraz onu izah etmeye çalıştım aslında. Fatih Camii'ndeki olay, hatırlayalım, cemevi baskını, bunlar hep seçim öncesi, mesela seçim öncesinde bir Ankara'da bir cemevi baskını meselesi vardı. Bunların tamamı manipülatif durumlar. Yani bunların bir kişinin ürünü veya bir örgütün ürünü olması da gerekmez. Farklı farklı örgütler ama aynı amaçla bir şekilde siyasi mecrayı tartışmaya açmak adına yaptığı faaliyetler çerçevesinde de olabilir. Yani bunu yapan örgütün de aslında veya yapan örgütlerin de bu bağlamda birbiriyle ilintili olması gerekmez. Aynı iradeyle, aynı davranış biçimiyle hareket etmeleri de yeter. Aynı şekilde bu tip bir davranışı kişilerin de yapmasının kanunen suç olduğunu bilmek gerekiyor. Yani bu bir terör kapsamında, siyasi kapsamında da değerlendirilirse de suç, ama bu bir kişisel tepki olarak da değerlendirilirse bir kişinin siyasi faaliyetine dönük bir <clears throat> eylemi biz farklı değerlendiririz. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor bence Türkiye'de tüm siyasi bileşenler için söylüyorum. Bu sadece iktidar sorumluluğu olarak değerlendirmemek lazım. Muhalefetin de bu konuyla ilgili sorumluluğu var. Neticede bir demokrasi şöleni olan seçimlere doğru gidiyoruz. Burada en ufak bir davranış biçimi, en ufak bunu sekteye uğratacak bir adım günün sonunda Türkiye'de demokratik gelişmelerin önüne set çeker. Bu konuda herkesin duyarlı olması gerekiyor. Bu konuda herkesin bu tip meselelerin karşısında durması gerekiyor. Kimse bunlardan bir şekilde siyaset devşirmemeli veya bu devşireceği siyasetten de bir hayır çıkmayacağını bilmek zorundalar. Bu konuyla da ilgili bundan sonra buna benzer meselelerin de ortaya çıkması, daha geniş çaplı meselelerin de ortaya çıkması mümkün. Bize de düşen toplumsal olarak bu konuda sağduyumuzu korumak ve bizim bir şekilde çekilmek istendiğimiz mecraya gitmemek için adımlarımıza dikkat etmek ve meselelerin adli yollarla çözülmesine, adli yollarla bir şekilde olayın toplumsal anlamda sonuca kavuşturulmasına katkı sunmaktır. Bize düşen de görev olarak budur.
Hukuk aslında